Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle makyaj koleksiyonum serisine devam edeceğiz. Ruj koleksiyonumun ikinci videosunu paylaşacağım. İlk videoda yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç yirmi dört adet ruj denemiştik. Hepsini de teker teker dudağımda denediğim için böyle çok canım acımıştı. Sizler de dediniz ki hepsini denemene gerek yok, elinde de gösterebilirsin. O yüzden şimdi geriye kalan kırk küsür rujun birazını dudağımda deneyeceğim. Birazını da e, elimin üzerinde sizlere swatchlarını göstereceğim. Sizlerden istediğim bir şey var. İlk videoda da söylemiştim. Çok fazla ruj olduğu için tabii ki hepsini düzenli bir şekilde kullanamadım. Kalıcılıklarını hatırladıklarım var, hatırlamadıklarım var. Bana yine yardımcı olursanız çok sevinirim. Kullandığınız rujlarla alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoya geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. İlk olarak biraz fazla soğuk içecekler içtiğim için boğazlarımı ve kulaklarımı biraz garip hissediyorum. Kendi sesim kendime şu an korkunç geliyor. Umarım size de öyle gelmiyordur. Bir tık değişik olabilir sesim. Çok fazla uzatmadan hemen rujlara geçiyorum. İlk olarak son zamanlarda gerçekten favorim olan Kiko Gloss'la başlayacağım. Bunu yakın zamanda aldım ve yorumlarımı paylaştım sizinle ama toplu bir videoda da mutlaka olmasını istedim. Denediğim glosslar içerisinde kesinlikle en sevdiğim oldu. E, fiyatı bir tık yüksek, yüz otuz lira ama kalıcılığı ve yapış yapış olmaması, inanılmaz güzel durmasıyla kesinlikle çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bendeki numarası otuz iki, bu meşhur glosslardan. Bunu umarım ilk videoda denememişizdir bu arada. Gerçekten hatırlayamadım ve tekrar bir koymak istedim bu videoya. İlk olarak bununla başlayacağım. Duruşu bu şekilde. Şimdi yine elime ne geliyorsa o şekilde devam edeceğim ve Beaulis'in Zip It rujlarından Primrose'unu size göstereceğim. Ben bunu çok beğeniyorum özellikle. Şu an fiyatı tam olarak ne kadar bilmiyorum ama ben herhalde on liraya falan almıştım. Yine dudak kalemsiz uygulayacağım. Gerçekten altmış küsür rujun yani en az ellisi aynı tonlarda olabilir. Bu da yine aynı şekilde ne çok pembe ne tam kahve, arada bir renk ve en sevdiğim tonlardan. Ben genel olarak Beaulis'in Zip It rujlarını çok beğeniyorum. Fiyat performans olarak bence kalıcılıkları da gayet güzel. Yapıları da gayet güzel. Dudaklarınızı böyle direkt kurutan rujlardan kesinlikle değil. O yüzden indirimlerde kesinlikle bakabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Primrose bu şekilde duruyor. Şimdi hemen şöyle bir Zip It'lere bakayım. Onların hepsini dudağımda denemeyeyim. Renklerini göstereyim size. Hemen elime bir renk daha geldi. Bunun da rengi beş yüz yirmi iki Kitty Tongue. Şöyle. Hemen bunu da size kolumda göstereyim. Bu arada fırçaları da bu şekilde. Daha önce hiç denemediyseniz. E, bu birazcık daha koyu ve e, bordomsu duruyor.
Elimde bir tane daha Zip It ruj var. Bunun da numarası üç yüz otuz iki Roasted. Bu böyle daha kırmızımsı bir renk. Hemen bunu da size göstereceğim kolumda. Diğerini iyi çıkartamamışım. Aslında diğeriyle çok birbirine benziyor. Kitty Tongue'la Roasted bayağı birbirine benziyor. Sadece bu birazcık daha koyu bordo gibi. Öyle söyleyeyim. Ama renkleri gerçekten çok güzel. Sadece bunu bayağı uzun süre önce almıştım. İçerisinde de çok fazla ürün yok. Kullandığım bir rujdu çünkü. O yüzden sanki bir tık şu an dudağımı kuruttu gibi geldi. Acaba tarihi mi geçti bilmiyorum ama. Ve bir tane daha Zip It rujum varmış. Bunun numarası da beş yüz elli üç Delight. Bu birazcık daha pembe. Hemen buna da bakalım. Evet. Yine pembe dediğime bakmayın. <laughs> Yine böyle gül kurusu gibi. İçerisinde hafif pembelik var. Şey kahvelik var. Bunu da böyle göstereyim. Evet, şimdi rujumu çıkartırken kesin kararımı verdim. Primrose benim ilk aldığım Zip It rujlardandı ve uzun bir süre önce almıştım ve kullanmıştım. Şimdi sanırım yapısında minik bir bozulma oldu. Çıkartırken de zorlandım. Ee, çok hafif kuruttu yani dudaklarımı. Diğer Zip It'ler gibi değil. Muhtemelen zaman bayağı geçtiği için yapısında minik bir bozulma oldu. O yüzden bunu bir paylaşmak istedim sizinle. Belki dudakta fazla kuru görünmüş olabilir. Normalde öyle durmuyor çünkü. Şimdi hemen başka bir ruja geçeceğim. Şöyle birazcık temizleyeyim dudaklarımı. Yine Beaulis'ten gidelim. Beaulis'in çift taraflı rujları. Bunları da yine videolarda denemiştik. Bu rujların hepsini tabii ki videolarda denedik ama şöyle yine göstermiş olayım. Bendeki numarası hemen bakıyorum üç yüz on üç Redwood. Bir tarafı normal şöyle mat ruj. Bunlar çok güzel bu arada. Bir tarafı da şöyle likit. Ee, ilk olarak mat tarafını bir deneyelim, göstereyim size. Şimdi sizinle birlikte ben de gerçekten rujlarımı tekrar keşfediyorum. Şunun rengine mesela bayıldım ve dedim ki neden çantamda değil. Çok güzel duruyor. Güzel bir dudak kalemiyle harika olabilir. Bunu kesinlikle çantama atıyorum. Gerçekten çok güzel ve yapısı da çok güzel. Hemen diğer tarafını da birazcık üzerine uygulayacağım. Ben bunları da çok uzun zaman önce almıştım ama gerçekten unutmuşum kullanmayı. Şu an bayıldım. Hemen ikinci çift taraflı rujumu göstereyim. Bu aslında ilk alıp denediğimiz rujlardandı. Numarası iki yüz Maple Leaf. Yine aynı şekilde bir tarafı mat. Bunu şöyle kolumda göstereceğim. Şöyle bir rengi var. Diğer tarafı da yine likit bir ruj. Gerçekten ikisi de çok güzel. Evet, şimdi yine rujumu çıkardım. Bu sefer Rival Loves Me'nin mat rujlarından bir ruj deneyeceğiz ama hangi numarası onu göremiyorum. Ha, sıfır üç numarasını deneyeceğiz. Şöyle. Bunun yanlış hatırlamıyorsam bir tane de sanki e, dudak kalemi vardı ama paketine atmışım. Bunlar çift olarak satılıyorlardı. En sonunda gördüğümde kırk kırk beş lira arasında bir fiyatları vardı. Şöyle bir fırçası var. Hemen bir aynaya bakarak uygulayayım. Evet, rengi bu şekilde.
İlk uyguladığımda sanki yapısı güzeldi. Ben öyle hatırlıyorum ama şu an uygularken çok fazla beğenmedim açıkçası. Sanki yapısı bozulmuş gibi geldi bana ama biraz fazla uygulamam gerekti ve şu an birazcık kuru hissediyorum dudaklarımı. Şöyle aynada baktığımda kuru ya da kötü görünmüyor ama sanki bir şey var gibi yapısında. Öyle hissettim. Neyse, hemen bir başka Beaulis rujuna geçiyorum. Bir koleksiyon rujuydu bu da. yüz elli dokuz Pretty mat rujlardan bir tanesi. Ben Beaulis'in rujlarını gerçekten beğeniyorum. Fiyat performans olarak, şimdi tabii ki fiyatlar çok yükseldi ama hep böyle eski fiyatlardan aldığım rujlardı ve gerçekten memnun kalmıştım. Yani on liralık on beş liralık rujlar olarak kalıcılıkları ve yapıları gayet güzeldi. Şimdi bunun da rengini size göstereyim. Bu kahvemsi güzel bir ruj. Bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Koleksiyon rujlarını evet her zaman bulamıyoruz ama bazı gratislerde böyle çok alakasız yerlerde, kenarlarda bu eski koleksiyonların rujlarını, işte bronzerlarını vesaire satıyorlar. Ee, bir dikkat edin, belki bulabilirsiniz. Bir tane de elimde Golden Rose'un Nude Look kalem rujlarından var. Aslında bundan iki tane daha vardı ama arkadaşlarıma verdim. Ben çok fazla bu rujları sevmedim. Yani BİM'e aktüel ürün olarak gelmişti. Üç renk gelmişti. Üçü de aynı gibiydi. O yüzden çok hoşuma gitmemişti. Sadece bir tanesini kendime ayırdım. Şöyle yine rengini size göstereceğim. Aslında yapıları vesaire gayet güzel. Sevmedim derken yapı olarak değil. Sadece o zaman renklerini sevmemiştim. Şöyle göstereyim. Çok kolay uygulanabilen, güzel, yumuşacık kalem rujlar aslında ama bendeki numarası bu arada sıfır üç Peachy Nude'muş. Şöyle size bir tane de daha önce çok severek kullandığım, sonra da yüzüne bile bakmadığım bir e, ruj göstereceğim. Golden Rose'un bu Pretty by... Golden Rose'un bu Pretty by Flormar mı? İyice kafayı yedim. <laughs> Pretty by Flormar'ın e, mat şöyle lipstikleri. Bunları bir iki sene önce çok sevmiştim. Bir tane almıştım. Böyle çok uygun bir fiyata almıştım. dokuz lira mıydı, on lira mıydı bilmiyorum. Bayılmıştım. Hemen gidip yedeklemiştim ve hiç açmamışım bile. Sonra da muhtemelen hevesim kaçtı. Kendime yakıştırmadım. Bir daha hiç kullanmadım. Bir de ben e, o zaman e, bu tarz renkleri çok fazla böyle kendime yakıştırmadığım için hep böyle renkler alıyordum ve esas bana yakışmayan renkler bunlar aslında. Sizler de bana daha böyle koyu renkleri yakıştırdığınız için bir süre sonra alıştım ve diğer rujları kullanmaya başladım. Bunun da rengini göstereyim size. on üç numaraymış. Yani uygun fiyata aldığınızda kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum. Gerçekten güzeller. Ben böyle uygun bir dudak kalemiyle kullanıyordum bunu ve biraz böyle taşıra taşıra uyguluyordum. Gayet güzel oluyordu. Rengini göstereyim. Güzel bir nude. Şöyle hafif kahvemsi, kiremitle kahve arası şöyle bir renk. Bir tane de Golden Rose'un Long Stay Liquid Matte rujlarından var elimde. Bunun da numarası on dokuz. Yine bunu da çok uygun bir fiyata almıştım zamanında. Şimdi tabii ki kaç liradır bilmiyorum. Fırçası şu şekilde. Koyu bir renkti diye hatırlıyorum. Aynen öyle. <laughs> Ama güzel renklerden bir tanesi. Ben hemen şu Golden Rose'un BİM'e aktüel ürün olarak gelen Prestige serisine geçmek istiyorum. Neden derseniz bunu daha önce de sanırım konuşmuştuk ya da Instagram'dan konuşmuştuk. Ben biliyorsunuz ki Merve Özkaynak X Sephora İstanbul rujunun hastasıyım. Sürekli kullanıyorum. Ya Golden Rose sıfır bir ya da Merve Özkaynak X Sephora İstanbul ruju. Ee, sizler de genelde onun daha böyle uygun fiyatlı bir muadilini istiyordunuz. Merve Özkaynak X Sephora İstanbul rujuyla bu Golden Rose'un Prestige serisinin yirmi numarası birbirine çok benziyor. Minicik bir fark var aralarında. O da böyle sanki birisi bir tık daha soğuk, birisi bir tık daha sıcak bir renkti. Hangisi hangisiydi hatırlamıyorum ama gerçekten benzediğini söyleyebilirim. Şu an bunu nerede bulabilirsiniz bilmiyorum. Hani BİM'lerde kalmış olma ihtimalinin yani sıfır olduğunu düşünüyorum. Çok uzun zaman önceydi ama bulabilirseniz diye aklınızda bulunsun. Prestige serisinin yirmi numarası. Şimdi hemen uygulayacağım. Ee, gerçekten çok güzel bir ruj ve on beş liraya almıştık. İnanılmaz güzel duruyor. Rengini şöyle göstereyim. Gerçekten birbirlerine çok benziyorlar. Minicik bir fark tabii ki var. Ama e, şunu söyleyebilirim ki gerçekten çok güzel bir renk. Hemen şöyle baktım. Şunu söyleyebilirim ki BİM'lere aktüel ürün olarak Golden Rose'un şöyle serileri geldiğinde mutlaka rujlarından alın. Şimdi muhtemelen hani yirmi liradan aşağıya olmayacaktır ama e, yirmi liraya da gerçekten değer rujlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle bir tık daha belirgin renkler geldiğinde, hani nude'lar falan da çok güzel ama bu tarz renkler geldiğinde çok güzel oluyor. Geçtiğimiz videoda kırmızılarını da denemiştik hatırlarsanız, yılbaşı serisi. Onlar da çok güzeldi. Yani bunlar da çok güzel. on beş liraya yirmi liraya bir ruj alıyorsunuz ve hem kalıcılıkları çok güzel hem böyle nasıl diyeyim yapıları çok güzel. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Haberiniz olsun yani, eğer gitmiyorsanız BİM'e e, mutlaka Golden Rose'un rujları geldiğinde gidin. Gayet güzel. Çünkü dışarıda aynı rujlar altmış liradan aşağıya değil artık. Hemen bu serinin diğer rujlarına geçeceğim. Elimde iki tanesi daha var. Şöyle bir tanesi on bir numara. Yine bu mat rujlardan. Bu da çok güzel. Yani tam güzel bir kahve. Hemen diğer rengine geçiyorum. Bunun numarası da yirmi dört. Bu da çok güzeldi. Bu da gerçekten çok güzel. Bu birazcık daha soğuk bir renk ama yine benim sevdiğim tonlardan. Bir başka ruja geçiyorum. Beaulis'in Indie Galaxy serisindeydi diye hatırlıyorum. Twilight ruju. Hala satışım var mı bilmiyorum sitede ama mutlaka bakacağım fiyatına da. yüz altmış iki Dark Cinnamon rengi. Yapısı da şu an gayet iyi görünüyor. Rengi de bu şekilde. Şöyle benim elimde bir tane de Matruşka ruju var. Bunun hem Reels'ını çekmiştim hem de YouTube'da denemiştik diye hatırlıyorum. Bendeki numarası sıfır iki olması lazım ama üzerinde hiçbir şekilde göremedim. Bordolu olanını almıştım internetten. E, Trendyol'dan on beş liraya almıştım. E, bununla alakalı yorumlarımı biliyorsunuz. Yani kesinlikle alın, harika diyebileceğim bir ürün değil. Ama on beş liralık işte e, birkaç renk seçeneğinizin olduğu eğlenceli bir ürün. Ama çok iyi asla diyebileceğim bir ürün değil. Bakın şimdi mesela bunu çok zor sürdüm. Bunun yapısı kupkuruydu. Bunun yapısı da yumuşacık şu an. Yani bir değişik, belki bilmiyorum, size gelen ürün belki iyi çıkabilir. Bunlar hani böyle çok markalı şeyler olmadığı için Değişiklikler olabilir diye düşünüyorum. Şöyle iki rengini göstermiş olayım size. Hemen şöyle bir ruj daha seçiyorum ve Golden Rose'un mat rujlarından bir tanesi elime geliyor. Numarasını da söyleyeyim. yirmi dört numara. Bu da böyle soğuk bir renk gibi. Evet. Uuu. Bunu unutmuşum gerçekten. Bu bayağı soğuk bir renk. Elimde bir tane de BİM'e yine aktüel ürün olarak gelen bu Kajal Lip Kit var. E, bendeki numarası yirmi beş. Bunun farklı numaraları da varmış. Ben bunu almıştım. Sadece bu vardı benim gittiğim BİM'de. Şöyle içerisinden bir tane mat likit ruj çıkıyor. Bir tane de dudak kalemi çıkıyor. Hemen şöyle dudak kalemiyle başlayalım. Ben bunu fena bulmamıştım. Yumuşacık, gayet güzel. Likit rujun rengi de yine bu şekilde. Yapısı falan bayağı iyi. Renkleri de gayet güzel. Elimde yine Beaulis'in bu ışıltılı Glamit isimli dudak balmlarından var. beş yüz on altı Light Pink. Özellikle bu arada en beğendiğim rengi de buydu. Tabii şu an burada görülecek mi hiç bilmiyorum. Çok hafif bir renk veriyordu bu. Evet, burada pek fazla görülmeyecek ama ışıltısını görebilirsiniz. altı yüz yirmi altı Magenta'ya geçelim. Bunda birazcık daha fazla renk görebilirsiniz. Işıltılı Lip Balm ve çok beğendiğim Golden Rose'un bu Glow Kiss Lip Balm'ını göstereceğim. Bendeki rengi sıfır bir, yapısını ve duruşunu gerçekten çok beğenmiştim. Hemen size göstereyim. Yumuşacık, güzel bir balm ama güzel duruyor yani, böyle ruj gibi durduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Güzel bir dudak kalemiyle çok hoş duruyor, öyle söyleyeyim. Rengi bu şekilde. Elimde bir tane de Beaulis'in bu parlak ruj seti var. Bir önceki videoda mat olanlarını denemiştik. Bunda da parlakları deneyeceğiz. iki yüz altmış iki Charming numarası. Şimdi bu iki yüz altmış iki numaradaki on üç rengini deniyorum. Fırçaları bu şekilde. on üç böyle. on bir. Şöyle birazcık daha koyu bir renk. Çok güzel renkleri. Yani yirmi liraya üç ruj gayet iyi. Eğer yirmi liraysa tabii ki. Belki on altıda kalmıştır ama hiç zannetmiyorum. Bu da on iki numarası. Bu da bu şekilde. Şimdi yine BİM'e aktüel ürün olarak geçen başka bir Golden Rose serisine geçiyorum. Aslında bu da Prestige serisi ama farklı rujlar. Numarasını söyleyeyim, sıfır bir ile başlayalım. Bu arada bunların üçü de birbirine çok yakın renklerde. O zaman aldığımızda da söylemiştim. Yani hepsini almanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü çok yakın renkler. sıfır bir şöyle. sıfır ikinin rengi bu şekilde. Bunun rengi. Hemen sıfır üçe geçiyorum. sıfır üç bir tık daha böyle aralarındaki pembe olan. O zaman yine Golden Rose ve BİM Aktüel'den giderken şu seriye de bakalım istiyorum. Bu da Winter Wishes serisiydi. Ee, yine mat e, likit rujlar. İlk olarak yüz üç numarayla başlayayım. yüz üç numarası. yüz yedi.
Bu da yüz dört numara. Bunun da rengi yine bu şekilde. Elimde bu ışıltılı balmlardan bir renk daha varmış. beş yüz elli Punch. Bunu da göstereyim şöyle. Bu böyle daha bir mercan rengi. Bunun da rengi bu şekilde. Bayağı ışıltılı. Elime bir tane Lykd marka gloss geldi. yüz yetmiş iki kakao rengi. Ben bunu çok beğeniyordum. Renk olarak bayılmıştım şu kahve duruşa. Kesinlikle glossları güzel. Bunu e, söylemiş olayım. Videoda da denedik aslında ama çok önceki videolardandır muhtemelen. Hemen arkasından yine iki adet Lykd rujuna geçelim istiyorum. Bunlardan bir tanesi şöyle mat ruj. E, bunu da yine videoda denemiştik. yüz yirmi üç Honey Rose. Ben bunları on sekiz on dokuz liraya aldım diye hatırlıyorum. Rengi gayet güzel ama biliyorsunuz şunu keşfetmiştik ki etiketlere aldanmamak gerekiyor. Burada ne kadar pembe görünüyor ama rujun kendisine bakar mısınız? Hemen göstereyim. Yani pembelikle asla alakası yok. Şöyle bir rengi var. Elimde bir tane de parlak rujlarından var diye hatırlıyorum. Hemen şöyle bir bakayım. Evet, parlak bir ruju var. Bunun numarası da beş yüz on dokuz Rosy Blossom. Şu şekilde duruyor. Hemen bunu da açıyorum. Bu birazcık daha etiketine yakın. Yapıları çok güzel bu arada. Yumuşacık rujlar. Lykd'ın dudak dolgunlaştırıcı bir lip gloss'u var. Bendeki numarası üç yüz beş. Bu bir ara e, popülerdi diye hatırlıyorum. Denememi istediğiniz için almıştım. Ben rengini kendime çok yakıştırmadım ama yapı olarak fena değildi. Şöyle göstereyim rengini. Kiremit gibi. Yine Beaulis'in koleksiyon rujlarından Charming rujlar var elimde. İkisi de mat stick ruj. Bunlar böyle üstten basmalıydı diye hatırlıyorum diyecektim. Aynen öyleymiş. Rengi bu şekilde. Diğeri de altı yüz on üç Softly Kissing. Yine yapısı gayet güzel. Tüm video Golden Rose, Beaulis ve Lykd'la dolu. Herhalde başka hiçbir markayı denemedik. Rival Loves Me'yi denedik sadece, o kadar. Yine Golden Rose'un Miss Beauty serisinden şöyle bir mat rujum var. Bendeki numarası sıfır iki Warm Kiss. Bu böyle bayağı hafif bir renk diye hatırlıyorum. Fırçası bu şekilde ama güzel rengi. <laughs> Farklı bir Golden Rose serisi alıyorum. E, bunun kırmızısını yanlış hatırlamıyorsam ilk videoda denedik. Şimdi bu New Story'lerin diğer iki rengini deneyelim. Bunun numarası yirmi iki. Hemen bunu gösterelim. Rengi çok güzel. Bir diğeri de şöyle harika bir gloss. İçerisinde altın ışıltılar var. Çok güzel duruyor. sıfır iki numarası. Böyle bir ışıltı yani. Bir aynada da bakayım, acayip iyi duruyor. Hemen son kalan rujlara geçiyorum şöyle. Ee, tabii ki Beaulis'ler yine. Retro serisinden de diye hatırlıyorum. Geçen seneden bir ruj. Beaulis'in Vintage Party isimli yüz yetmiş altı Rachel numaralı ruju. Rengini göstereyim. Yine hiç şaşırmayacağınız bir renk. Yapısı gitmiş. Evet. Buradan şunu anlıyoruz ki belli bir süre sonra Beaulis'in Rujlarının bazıları bozuluyor. Bunda da mesela bir sıvı bir durum var. Normalde daha opak bir rujdu maalesef. Kokusu da bir şurup gibi olmuş hakikaten. Bunu yakın zamanda aldım biliyorsunuz. Farklı bir marka Essence. <laughs> Sonunda denk geldi. Essence'ın Earth serisinden mat bir ruj. Ee, bendeki numarası sıfır iki. Ben bunun yapısını çok beğenmiştim. Yumuşacık, çok güzel bir ruj. Şöyle rengini göstereyim. Renk yine aynı. Gerçi yani ne kadar farklı renkler kullanabiliriz ki? Mor kullanmıyoruz, mavi kullanmıyoruz rujlarda. Yani böyle. Hemen son bir gloss'a geçelim. Son glossum da aktüel ürün gloss'u. Bunun da serisinin aslında üçü vardı ama eğer ilk videoda göstermediysem mutlaka bunu da dağıtmışımdır. Hemen numarasına bakayım. Numarası yok. Bir gloss ve pink olarak geçiyor. Evet. Güzel bir gloss'tu ama bu. Evet, ışıl ışıl. Şöyle aynadan bayağı iyi görünüyor ama size de şöyle göstereyim. Evet, sonunda ruj videomuzu bitirdik. İki video halinde hepsini denemiş olduk. Renklerini görmüş olduk. Koleksiyon videosunda sanırım allıkları, bronzerları, highlighterları paylaşmıştım. Son bir far paleti videomuz kaldı. E, tırnak ürünleri videomuz kaldı. Eğer isterseniz onları da çekebilirim. Son far paleti videosunu herhalde çekeli bayağı oldu koleksiyon adı altında. Yerine tabii ki e, yeniler geldi, eklendi. Onları da isterseniz paylaşabilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.